Şimdi oyun başladı. Foden, Foden oluyor. Foden, Foden Mbappe yetişti. M bir vuruş, dördüncü gol geldi. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir taktiği deniyoruz. Ee, arkadaşlar on maçtır gol yemiyorum. Özellikle kuzenime karşı. Bu taktiği siz de arkadaşlık maçı yaparken veya eFootball Ligi oynarken sizler de deneyebilirsiniz. Hemen taktiği ve videoya geçmeden önce bu mükemmel hesap çekilişini siz değerli arkadaşlarımıza hediye edeceğim. Çekilişe katılmak için yorumlara katıldım yazıp video like atmak ve abone olmanız yeterli. Özellikle abone olmanız çok önemli arkadaşlar. Şimdi şöyle ileriye doğru diyelim. Ee, bakalım maçta bizi neler bekliyor. Bu maçta da gol yemeyecek miyiz? Gerçekten bu maçta bu maçta gol yersem videoyu atacağım. Yani öyle video atmamazlık yapmayacağım. Ama çok güzel bir defans taktiği. Defansif oynayan ve e, defans e, olarak e, şey yapan arkadaşlar için. Bu arada sizlere şuradan oyun planından göstermek istiyorum. beş iki iki bir arkadaşlar. Bu dizilişi bu şekilde kullanabilirsiniz diyelim. Ve şöyle maça doğru ilk vuruşla başlayalım. Lampard attı sol tarafa. Son Min. Son Min, Roberto Carlos. Roberto Carlos açtı ortasını. Mbappe. Kaleci. Şimdi oyun başladı. Foden. Foden dışarı attı. Çok iyi vuruş. Arkadaşlar hani bu taktik defansif diye bakmayın. İleri uçta da çok iyi işler e, yapabiliyorsunuz gerçekten. E, bu taktikle çift forvetiniz var çünkü çok işe yarıyor. Lampard şimdi Son Min attı. Baskımız bakın. Baskı kuruyorum. Defansif taktik olmasına rağmen e, maçta yani adamın pas atacak yeri olmuyor burada karşı rakibin. Son Min şimdi aldı. İçeri doğru gidiyor. Son Min çekti topu. Pasını gönderdi. Orada vuruşu yapamadık. Joao Felix şimdi aldık topu. Demichelis. Roberto Carlos. Tekrardan attı Son Min'e. Son Min. Şimdi Carlos'a doğru. Roberto Carlos. Orada bekleriniz de kanatlara çıkınca üç e, defans hala duruyor. O yönden de çok iyi oluyor. Foden. Foden çekti, vurdu kaleci.
Çok iyi pozisyon. Şimdi orta, gol mü gelir mi? Vieira kaleci. Kaleci izin vermiyor gole. Gerçekten şu anda atak yemiş bile değiliz. Çok iyi ataklar yapıyoruz ancak golü bulamadık. Güzel bir ortayla gol gelir. Ah be, kötü bir orta geldi. İçeriye doğru ters bir vuruş, gol geldi. Gol geldi, ters bir dokunuş. bir sıfır öne geçiyoruz. Hani bu gol de hakkımızdı diyebiliriz gerçekten. Van Dijk gönderdiği yerde kimse yok. Hani defansımız dolu dolu gerçekten. Mbappe. Şimdi Vieira ağları deldi. Vieira. iki sıfır oldu. Şu ana karşı e, hani rakip şu ana kadar hiç giremedi gerçekten. Ceza sahamıza bile giremedi. Kimi? Alaba aldık topu. Mbappe pasını gönderse orada çok iyi olurdu. Mbappe ikinci kez pas hatasında bulundu. Son Min yerden vuruş kötü. İlk yarının sonuna çok az bir süre kaldı artık. Bir gol daha arıyorduk.
Added minutes has been indicated.
Artı iki işaret etti hakem. Şimdi hakem ilk yarıyı bitirdi. iki sıfır bitiyor ilk yarı. Yani gerçekten atak oynadı. Defansif taktikle atak oynadığımız bir maç oldu. Çünkü güvenle çıkış yapabiliyoruz kendi yarı sahamızdan. Jamie Vardy. Aman pas hatası Neymar. Tehlike büyüktü. sekiz savurduk. Defansta boşlukları kapatıp ikinci adamla baskıyı devam ettiriyorum ben de arkadaşlar. Onu yapmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi Mbappe, Mbappe yetişir mi oradan da? Yani maşallah. Mbappe yetişti. Mbappe golü atıyor, üç oldu. İleri, ileriye de hızlı bir forvet koyunca gerçekten çok iyi iş görüyor bu taktikte.
The attendance for this match was seventy thousand hundred eighty-seven.
Alaba. Arkadaşlar De Ligt gibi bu arada boşta kaldı. De Ligt gibi futbolcuları ben defansa pek tercih etmiyorum. Çünkü gerçekten çok yavaş ve sıkıntı çıkarıyor. Benim defans hattı bu şekilde güzel. Hani bu oyuncuları transfer edebilirseniz ben memnunum açıkçası. Son Min. Şimdi Carlos sol taraftan gidiyor. Roberto Carlos attı. Pas Foden. Foden. Foden vuramadı. Çok güzel. Alır mı orada? Pes etmedi resmen. Bir vuruş, dördüncü gol geldi. Yani ceza sahasında mükemmel baskımız var. Kimi sağ tarafta dakika sekseni gösteriyor. Foden. Vieira. Vieira'ya bak sen nasıl ileri çıkıyor. Beşinci golle veda ediyoruz. Uzaktan şöyle bir şut gelir mi? Foden kaleci. Korner. Foden çok iyi şutlar çekti ama bir türlü golü bulamadık orada Foden'la. Roberto Carlos. Bu sefer güzel bir orta. İşte güzel bir orta. Kafa vuruşu ve gol. Kafa vuruşu ve gol beş oldu. Jamie Vardy. Neymar.
Four added minutes has been indicated.
Son dakikalar rakibimiz bir gol için geliyor. Arkadaşlar bu güzel taktik denenir diyorum. Hepinize tavsiye ediyorum. Videomuzun sonuna geldik. beş sıfır kazandık. Yine gol yemedik. Güzel de goller attık. Sizlere tavsiye ediyorum bu taktiği. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın videomuza ve kanalımıza. Kendinize çok iyi bakın. Çekilişimiz de yakında açıklanacak diyoruz. Görüşmek üzere.